Evet efendim, geldik sizlerden gelen en yoğun soru gelen bölüme. Sevgili program partnerim Doçent Doktor Feyza Eraydın'la birlikte ortodonti tedavileriyle ilgili konuştuğumuz bölüme geldik. Sevgili hocam, geçtiğimiz haftadan bu yana, dünden bu yana ortodonti sorunu yaşayan gençlerimizden, erişkinlerimizden gelen sorular daha çok estetik üzerine toplandı.
Evet.
Ortodonti tedavilerinde estetikle neler yapılabiliyor? Ne tür estetik dokunuşlar yapılabiliyor soruları çoğunlukta geldi. Neler yapılabiliyor hocam?
Çok şey yapabiliyoruz açıkçası. Tabii öncelikli olan zaten çapraşıklığı düzelttiğimizde güzel bir gülümsemeye sahip olabiliyor hastalarımız. Ama bir yandan bazen de boşluk, yani dişlerin arasında boşluklar olan hastalarımız olabiliyor. Ön bölgede özellikle bu boşluklar gülümseme sırasında rahatsız edebiliyor hastalarımızı. Bu durumda öncelikli olarak küçük bir kısa süreli bir ortodontik tedaviyle o boşlukları olması gereken oranları da vererek düzenleyebiliyoruz. Oranlar nedir? İşte ortadaki dişin mesela iki dişin daha büyük olması gerekiyor. Yandaki dişin bir miktar daha küçük ve köpek dişi dediğimiz kanin dişlerinin de belirli bir oranda onlarla bir uyum içerisinde olması gerekiyor. Bu durumda ortodonti düzensiz dağılmış boşlukları olması gereken şekline göre düzenliyor. Yani eşit boşluklar oluşturuyor. Bazı yerde daha fazla boşluk oluşturuyoruz. Daha sonra bu güzel dizilmiş ama boşlukları olan dişlerin üzerine isterse hastamız lamine yaptırabiliyor, İsterse kompozit dolgularla eklemeler yaptırabiliyor.
Kaplamalar olabiliyor.
Evet, daha çok hani mesela protez uzmanlarının veya tedavi uzmanlarının daha rahat çalışabileceği bir altyapı oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki de bu da hani estetik olarak gülümsemenin daha çarpıcı olmasına faydalı oluyor. Şimdi belki biliyorsunuzdur, hani Digital Smile Design diye de bir konsept oluştu.
Gülümseme tasarımı.
Evet, çok da hoşumuza gidiyor açıkçası.
<laughs> Evet.
Hani bizi de eğlendiriyor o çalışmaları yaparken. Hastalarımızın fotoğraflarını alıyoruz. Bazen ağız içi kamerayla onları tarayıp dişlerini o fotoğrafların içine yerleştirebiliyoruz. Ve o fotoğraflar üzerinde dişlerin olması gereken yerlere doğru hareketlerini sağlayabiliyoruz. Mesela dişinin boyutu kısaysa aslında onu birazcık daha yukarıya alabiliyoruz. Veya dişi küçükse uçlarına eklemeler yapabiliyoruz. Yani tedavi sonunda hastamızın istediği gülümsemeyi orada oluşturup daha sonra ona işte önce ortodonti yaparak işte sonra diğer hocalarımızla işbirliği içerisinde güzel bir diş dizilimi, işte alt dudak kavsi ile güzel bir uyumunu sağlayıp güzel bir gülümsemeye kavuşturuyoruz.
Bu aslında çok önemli bir detay. Sevgili seyirciler, aslında geçmiş yıllardan kalan bir fotoğrafa baktığınız zaman o fotoğraflarda okul arkadaşlarınızdan, çocukluk arkadaşlarınızdan çekildiğiniz o resimlere baktığınız zaman kocaman gülen ağzının içindeki diş yapısının mutlu bir görüntü, daha güçlü bir görüntü gibi beyaz pırıl pırıl, ışıl ışıl görüntü o kişiyi daha mutlu, daha motive, daha güçlü bir görüntüye doğru kazandırıyor.
Tabii.
Buna sahip olamayan dişlerinde çarpışıklıklar veya bazı ortodontik problemleri olan kişilerin de ifadelerinde bazı eksiklikler, mahzunluklar dikkati çekiyor. İşte bunun giderilebilmesi aslında bir zamanlar sanki böyle bir tedavi yapılamayabilir gibi düşünülen bu tedavinin adı gülümseme tasarımı.
Evet.
İşte bunu bilgisayar destekli teknolojilerle gülümseme şekillendirilip uygulamaya o şekilde geçilebiliyor.
Evet.
Bunun gülümsemeye katkısı, dışarıya sunulan o dış dünyaya verdiğiniz mutluluk ifadesine olan, gülümsemeye olan katkısı ne düzeyde oluyor hocam?
Yani bu sizin de zaten uzmanlık alanınız. Ne kadar çok dişler görünürse, dudak kavsiyle dişlerin kavsi ne kadar uyumluysa veya yüzünün şekliyle dişlerin kurvatürü şekli, mesela yuvarlak yüzlü bir hastamız varsa ona dişlerin ucunu çok köşeli yapamayız. Birazcık daha yuvarlak hatlı yapmalıyız. Veya çok maskülen bir çenesi varsa ona uygun daha köşeli bir diş yapmalıyız. Veya işte yüzü küçük ise o zaman dişlerin daha ufak, mesela kadınlarda işte daha ufak dişler, daha yuvarlak dişler tercih ediyoruz. Bunlar yaşla da değişebiliyor. Üst dudağın şekli de önemli oluyor. Yaşla birlikte üst dudak aşağıya doğru hafif hareketlendiği için o yüzden dişler zaman içerisinde daha az görünür hale geliyor. Gençlik fotoğraflarımızda daha bolca dişimiz görünürken, daha fazla beyaz alan görünürken yaş aldıkça diyelim daha az dişler görünüyor. Bu durumda ortodontik olarak dişleri ön bölgede şekillendirebiliyoruz. Mesela ön dört dişi hafif aşağıya doğru alabiliyoruz. Her zaman gülümseme hattı bizim rehberimiz oluyor. Gülümsediğinde diş eti görünüyor mu? Görünmüyorsa bir miktar daha böyle aşağıya aldığımızda en azından görünür hale getirebiliyoruz dişleri. Boyutsal olarak onları daha sonra da işte o gülümseme dizaynı dediğimiz konseptle birlikte şekillendirdiğimizde daha çok beyaz bölge görünür hale geliyor. Bu da zaten sağlık belirtisidir. Ne kadar sağlıklı diş, ne kadar beyaz alan varsa insanlar o kadar sağlıklı görünürler.
Peki buradaki izleyicilerimizin belki biraz daha aklında şekillendirmesi <laughs> açısından soruyorum.
Bu gülümseme ile ilgili olan o dizaynı, o tasarımı sanki elinizde bir katalog var ve bu katalogdan seçerek mi o bölgeye yerleştiriyorsunuz, yoksa hekim olarak bu buraya gider, bu buraya gitmez diye bir tasarımdan sonra mı seçiyorsunuz hocam?
Şimdi şöyle, biz aslında hani başından da hani tecrübeyle veya gördüğümüz şekilde kurslardan veya hasta baktıkça edindiğimiz tecrübelerden aslında dişi şuraya alsak güzel olacak diye hastamıza söyleyebiliyoruz. Ama hastanın bunu baştan, tedavinin başında görebilmesi büyük bir avantajımız oluyor. Yani yapacağımız işleri baştan hastamıza gösteriyoruz. Önemli olan da gösterebildiğimiz şeye, gülümsemeye uygun dişleri hazırlayabilmek. Yani bunun altyapısında da öncelikli olarak bir ortodontik tedavi, kısa süreli bir tedaviden bahsediyorum. Çünkü zaten üzerine bir işlem yapılacak dişler varsa illa çok nizami dizmek gerekmiyor. Ama olabildiğince protetik restorasyona veya laminaya, işte kompozit dolgulara el verecek şekilde bir dizilim sağlamamız zaten yeterli oluyor.
Buradaki tasarlamak istediğiniz gülümseme, estetik gülümseme görünümü, kişinin yüzünün diğer estetik oluşumlarıyla, elmacık kemikleriyle, çenesiyle, alnıyla, burnuyla bir uyum halinde mi oluyor hocam?
Evet, tabii ki de dişlerin boyutları, işte ön yüzeyinin kurvatürü, bazı hastalarımızda daha yuvarlak dişler oluyor, daha bombeli dişler oluyor. Ama eğer yüzü düzse, daha keskin hatlara sahipse öndeki o eğim, dişlerin ön yüzeyindeki eğim daha keskin olabiliyor. Ve hani gülümsemesini değiştirme anlamında şunu da söyleyebilirim. Arka bölgelerde eğer dişler kendini çok göstermiyorsa o bölgelere eklemeler yapılarak gülümsediğinde daha fazla arka bölgede de diş görünmesini sağlayabiliyoruz. Gülümsendiğinde bazen dudak köşelerinde karanlık alanlar kalabiliyor.
Evet.
Fotoğraflarda da çok net görünebiliyor. O karanlık alanları dişlerin ön yüzeylerine hafif eklemeler yaparak, bazen hiç diş kesimi yapmadan bile eklemelerle oraları doldurup daha dolgun bir gülümseme sağlayabiliyoruz.